İdrar kaçırma cinsel hayatımızı etkiliyor mu? İyi haber şu ki yakın zamanda yapılan bir araştırma idrar kaçırma veya sarkması olan kadınların idrar kaçırı sorunu, kaçırma sorunu olmayan kadınlarla aynı miktarda cinsel aktivite, rahatlık veya seksten keyif aldırdığını bildirdiğini gösteriyor. Ancak kadınların biliyoruz ki bir kısmı cinsellik yaşarken de kafalarındaki kaygıları ve endişeleri atamıyorlar. İdrar kaçırması veya rahim sarkması, idrar kesesi sarkması olan kadınların yüzde sekseni partnerlerin de ilişkilerinden memnun olduklarını bildiriyor. Doğal olarak kadının partneri veya ilişkisi hakkındaki hisleri onun cinsel açıdan veya başka şekillerde tatmin olup olmadığıyla büyük ölçüde ilgili. Ancak idrar kaçırma ve sarkma beklenenden daha az önemliymiş gibi görünüyor yakın zamandaki çalışmalar ama e, idrarını tutamayan kişilerin elbette ki e, yatakta idrar kaçırması son derece sevimsiz ve kişiyi utandırdığını da biliyoruz. O yüzden bu tip bir durum varsa mutlaka doktorunuzla konuşmalı ve takip altında kalmalısınız. Ancak aynı çalışmada bir de bu hani fark yok diyen çalışmada şiddetli sarkması olan veya sık idrar kaçırma sorunu olan kadınların fiziksel durumlarında cinsel yaşamları etkilediğini de gösteriyor diğer taraftan. O yüzden bu kadınların daha az mutlu olduğunu biliyoruz. Mutlaka hekiminizle görüşün bu konuyu.